İslam şeriatına yobazlık, gericilik ya da Müslümanlara çağ dışı ithamda bulunan ve İslam düşmanı konumunda olan laik kemalist Atatürkçülere bilimsel akli cevaplarımız devam ediyor. Ve bizim iddiamız şu: İslam ilahi nizam, şeriat mı üstün yoksa sizin insan uydurması ideolojik şeriatlarınız mı üstün şeklinde bir meydan okuma davetinde bulunduk. Ama kimse bu konuda bize cevap vermedi. Ve biz de bunlara bilimsel olarak cevap veriyoruz. Bakın şimdi bilimsel verilerde ikinci olarak gündeme getireceğimiz içki bağlamında İslam'ın içki yasaklaması, bu ideolojik dinlerin bağlarının içkiyi serbest etmesi açısında İslam'ın tamamıyla bu açıdan bunlardan üstün olduğunu çok açık ve net bir şekilde ortaya koyacağız. Ve bakın bu verilerden sonra kimin çağ dışı, kimin gerici, kimin yobaz olduğunu çok iyi göreceksiniz. Öyle ki bakın özellikle getireceğimiz veriler resmi istatistik veriler kardeşlerim. Bakın yapılan Dünya Sağlık Örgütü'nün raporuna göre tüm dünyada tamamıyla içkiden dolayı 3 milyondan fazla insanın öldüğünü ortaya koymuşlar. Bu birincisi. 3 milyon insan içkiden dolayı ölüyor. İkincisi, içki sebebiyle özellikle alkol sebebiyle kanser, karaciğer sirozu, kalp hastalıkları, depresyon gibi yaklaşık 200'den fazla hastalığa içkinin sebep olduğunu Dünya Sağlık Örgütü, hatta kardeşlerim Türkiye Cumhuriyet Sağlık Bakanlığı 2022 raporunda buraya ortaya koymuştur. Yine bununla beraber Türkiye Sağlık raporuna göre 2022 yılında tamamıyla içki harcamaları sebebiyle sağlık açısından Türkiye'ye 10 milyar TL zararı olduğunu söylüyor. 10 milyar TL ne demek biliyor musunuz kardeşler? 10 milyar TL demek yaklaşık 800 bin tane evin tamamıyla her yıl çiftlere, yani durumu olmayan, ev sahibi olmayacak olan yaklaşık 800 bin insana her birine bir evin verilmesi demektir. İşte bu açıdan kardeşlerim gördünüz mü? Alkolün ekonomik olarak 10 milyar TL zararı ve her yıl 3 milyon insanın ölümüne sebep olması ve 200'den fazla hastalığa sebep olması. Yine Dünya Sağlık Örgütü alkolü grup 1 kanserojen olarak sınıflandırıyor. Yani gıdalar açısından, içecekler açısından en çok kanserojen barındıran besinin içki olduğunu gündeme getirmiştir. Şimdi soruyoruz. Gerici kim? Yobaz kim? Bu bilimsel verilere göre içki zararlıdır ve bu açıdan büyük büyük kötülüklere sebep olmaktadır. İslam bunu yasaklayınca gerici mi oluyor? Hayır, bilakis asıl gericilik tamamı ile bilimsel verilere ihanet ederek bu zulmü